Benim eve doğru geliyor.
Abi gördüm gördüm, takipteyim abi.
Duvar arkasında.
Emirbağ.
Hadi lan göster kafanı.
Adam
Aga be göster.
Küçük kulübede, küçük kulübede.
Buraya doğru geliyor. Semih dikkat et. Bomba.
içeri girdi.
Abi ya silah yok ki.
İçeridedir.
Bayağı low. Bir kişi daha vardı.
Beyler bir kişi daha içeride.
Bir kişi daha, bir kişi daha var.
Kaldır Emirbağ, kaldır Emirbağ, kaldır. Kaldır kaldır.
Gelin işte birinize.
Geliyor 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 geliyor. Kapıdan geliyor. Mami dikkat et.
Kapıyı kapatmam.
Tam arka kapıya mı? Orada orada. Bağının orada. Bağının orada. Helal. Bir öldü.
Sağda.
Bir kişi daha var.
Sisini atıp kaldırabilir miyim?
Burada mı? Helal.
Çok güzel.
Endişeye mal yok, endişeye mal yok. Aa, Tahsin öldü ya. Ah be. Ah be.
Al.